Merhabalar sevgili dostlar. Bu videomuzda kaç çeşit ördek var sorusuna doğru cevap veren abonemize sürpriz bir hediyemiz var. Lütfen videomuzu dikkatli izleyin. Soru şu. Bu videomuzda kaç çeşit ördek var? Sevgili dostlar, bu videomuzda kaç çeşit ördek var sorusunu doğru cevaplayan bir abonemize bir çift pasbaş patka ördeği hediye edeceğiz. Ödülü siz kazanmak istiyorsanız lütfen videoyu dikkatli izleyin ve kaç çeşit ördek olduğunu yorum kısmına yazın. Doğru cevap veren bir abonemiz bizden bir çift pasbaş patka ördeği kazanacak. Kazanan kişi 10 gün sonra açıklanacak. Yani önümüzdeki bugün itibariyle 10 gün sayacağız. 10 gün sonra kazanan arkadaşımızı ilan edeceğiz ve hediyelerini kendisine takdim edeceğiz. Söylemiştim, kanalımızda bu tarz hediyeli videolar çokça olacak. Lütfen izlediğiniz videoların altına videolarla ilgili yorumlarınızı yapın. Sizin yorumlarınız bizim için önemli. İzlemeniz ve yorumlarınız daha kaliteli, daha dikkatli ve daha düzgün videolar çekmemize sebep olacak. Çok yakında sadece tür tanıtıcı, tür tanımlayıcı videolarımız olacak. O videolarımızda da her videoda bir cins, bir tür hayvan hakkında size detaylı bilgi verilecek.
Soruyu tekrarlıyorum sevgili dostlar. Bu videoda kaç cins ördek mevcut? Adet demiyorum, bakın. Kaç cins ördek mevcut? Doğru cevabı veren arkadaşımız 10 gün sonra açıklanacak ve kendisine bir çift paspaş patka ördeği hediye edeceğiz. Sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.